on yedi Mart iki bin yirmi beş. Arkadaşlar, kırmızı renkli karniyol ana arımızın olduğu kovandayız. Şimdi beraber hızlıca tek petek kontrolünü yapalım. Kanalımıza abone olursanız bütün gelişmeleri ve bütün sonuçları beraber görürüz arkadaşlar. Az önce buradaki kovanı kontrol ettik. Şimdi inşallah bunun da kontrollerini yapacağız hızlı bir şekilde. Hava sıcaklığımız on iki on üç derece arkadaşlar. Bundan sonra zaten daha da düşecek. Evet. Buna hiçbir şey vermemiştik. Bir bal takviyesi yapacağız arkadaşlar. Çünkü bu mevsimden sonra ben ee, kek vermeyeceğim arkadaşlar. Hiçbir arıma vermeyeceğim. Bölme de olsa vermeyeceğim. Şöyle hafiften tütsümüzü yapalım. Kontrolleri diğer kovanda da yaptığımız gibi sadece şu yeşil çıtayı arkadaşlar, boş, yani yarı boş verdiğimiz çıtaları yapacağız. Hızlı bir şekilde kontrolü yapıp arımıza balımızı vereceğiz. Sulandırılmış balımızı. Maşallah gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı paket haline getirmiş. Şöyle net görebiliyorsanız yumurtalar çıkmış larvalı halde. Bunda hiç tek bir tane yani ana memesi atmamış arkadaşlar. Arının yoğunluğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sonlara kadar var. Şu son çıtayı terk etmiş durumda. Yani hava hemen soğumaya başladı mıydı sıkışacaktır arkadaşlar. Sıcak havada kendini ileri atacaktır rahatlamak için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradaki yoğunluk da çıta üzerinde bu şekilde. Burada şu şekilde aşağıya doğru yarım ördü, indirdi ve bıraktı. Buna yumurta atmıştı ama biz ter, çerçeveyi ters çevirince arka tarafa gitmek istemedi. Ön tarafı önce bitirmek istedi. Ana arımızda yumurta atma faaliyetinde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani temiz peteği seviyor arkadaşlar. Yeni örülmüş peteği analar seviyor. Yani kışın siyah petek diyorlar ama e, bu sene Kasım'da ben bütün yani kovanlarıma bu şekilde e, sıfır çerçeve koyacağım. Şey dahi vermeyeceğim arkadaşlar. E, ham petek dahi vermeyeceğim. Sıfır çerçeve vereceğim. Ona göre ilerlemesi ne durumda kontrolünü yapacağız arkadaşlar. Yani biraz belki aykırı davranıyoruz ama yani arıya iş verdikçe arı çalışıyor arkadaşlar. Arı çalışmam demiyor. Bunu da bayram sonrasında diğer kontrolünü yapacağız. İnşallah göreceksiniz ki Yani bunda da bayram sonrası beş altı çıta rahat kapalısı olacak arkadaşlar. Bayram sonrası kat atabiliriz. Şu an bu mumları alma sebebim buraya e, buzdolabı poşetiyle e, sulandırılmış polenli bal vereceğim arkadaşlar. Şimdi videoyu ben tekrardan duraksatacağım. Poşet içerisine balları koyacağız. Videoyu çekmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şurubumuzu koyduk. Ee, yaklaşık buna da bir buçuk litre kadar koyduk. Gördüğünüz gibi tarlacılık faaliyetleri devam ediyor arkadaşlar. Bunda tek bir çıta kontrol ettik. Ee, daha önceki kontrollerimizde de gördük. Ee, hiçbir şekilde ne heves memesi ne oğul memesi hiçbir şey atmıyor arkadaşlar. O yüzden e, ben bu anardan e, bu sene inşallah bol miktarda üreteceğim. Çünkü diğer arımız hızlı gelişse de e, oğula meyilli, oğul kaçırabiliyoruz. Ama bu arımız o şekilde değil. Şükür Allah'a sakin. O yüzden e, bundan ana arı üreteceğim kovanlara e, yumurta takviyesi yapacağım arkadaşlar. Ve sadece bu kovanın e, anası olmuş olacak. Daha önce dediğim gibi şuradaki ruşet kovandaki olan anadan da e, buradakine zaten bölme usulü dört kovana çıkartacağız. Onlar soyunu devam ettirecek. Yani bu kovanların hepsinin e, soyu inşallah devam edecek arkadaşlar. Hepsinin kendine göre ayrı ayrı güzelliği var. Şu an e, şöyle kovan örtümüzü de örttük arkadaşlar. Bunda başka bir uygulamamız yok. Arılar zaten direkt şöyle görürseniz e, poşete gelmeye başladı. E, şey yapacaktır. Sulandırılmış polenli balı çekecektir. Yavru beslemesinde kullanacaktır. E, soğuk zamanda da arkadaşlar e, aç kalmayacak. Zaten aç kalacak gibi bir durum yok. İçeride balı fazlasıyla var. Ama e, dediğim gibi biz bu alt kat kuluçkalıktaki balları hiçbir şekilde kendimiz kullanmıyoruz. Sağımını yapsak dahi e, ayrı bir yerde e, saklayıp e, tekrar bal sezonu bittikten sonra, nektar akım sezonu bittikten sonra arıya bir şey yapıyoruz. Besleme takviyesi olaraktan arılara geri veriyoruz. Arı bal ağırlıklı beslendiği için e, hastalıklara maruz kalmıyor arkadaşlar. Bazen e, yorumlarda da olsa, farklı videolarda da olsa yavru çürüklü, yavru çürüklü diye söylüyorlar. Gördüğünüz yani otuz kırk tane Arının baktığı yavrular var ve bunu eksi on derecede yaptılar. Eğer arı üşüyüp de hasta olacak olsa onlar hasta olurdu. Eğer yavru çürüklüğü olacak olsaydı onlar da yavru çürüklüğü olurdu. Ki geçtiğim yoğun kovanlarda. Ee, şu da var. Ee, usta olan arıcılardan e, bahsediyorum şu an için. Ee, kış şartlarında arısını e, üşüten var, e, ishal eden var, bağırsak hastalıklarına yol açan var. E, bunlar olabilir. Hani bu hiç kimsenin başına gelmez veya işini bilenin başına gelmez değil. Sonuçta canlı. Bunlar olabilir ama e, sıkı takiple e, arıyı aç bırakmadan bal ağırlıklı beslersek, çünkü arının doğası gereği beslenmesi gereken bunlar bal ve polenle beslenecek arkadaşlar. E, arı her ne üretiyorsa e, bal ve polen kaynaklı üretiyor arkadaşlar. Arı sütünü de bundan üretiyor, pergayı da bundan üretiyor. Bal ve polen yoksa arı hiçbir şey üretemiyor arkadaşlar. Dışarıdan nektar alması lazım. Dışarıdan poleni alması lazım. Sonra diğer içine katacakları katıyor. Nektar olmadan bir şey yapamıyor. Polen olmadan bir şey yapamıyor. Bu arada videomuzda görüyorsunuz tarladan gelen e, polenli arıları. Bu havada da yani on iki on üç derecede de arkadaşlar tarlacılık faaliyetleri arılar için devam ediyor. Fazla kovanın üstünü açık bırakmayacağım. Üşümemesi lazım. Ama bizim arılar e, önceki videolarda gördüğünüz eksi on derecede yumurta atıp yavrusunu çıkardığı için içimiz rahat. E, inşallah herkes de bu şekilde e, çevresini gözlemleyerek sonuçlar elde eder. E, kimsenin arı kaybı yaşamasını istemeyiz. Çünkü bunların hepsi canlıdır. E, can kıymetlidir. Can insana emanettir. Yani bunun hoşgörüsüyle yaşamak lazım arkadaşlar. E, bayram sonrasına kadar büyük ihtimalle bu aralıktan e, video çekemeyeceğiz arkadaşlar. Hem havalar soğuk girecek hem de bayram tatilimiz var. Tatil sonrası inşallah çarşamba, perşembe, cuma e, ayrı ayrı videoları çekeriz. O zaman havalar da inşallah daha da e, sıcak olur. Çünkü biz dokuz on dereceyi gördük müydü kovanı açabiliyoruz arkadaşlar. Arı, arılarda hiçbir sıkıntı olmuyor. E, ilk önce yorumlarda işte dokuz derecede açtın arılar gitti, on derecede açtın arılar gitti diyenler oldu. E, on beş derecenin altında açılması tavsiye edilmiyor ama biz açıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunları deneye deneye gördük. Gördüklerimizi aktarıyoruz. Siz de inşallah bu bilgilerden faydalanırsınız. Ee, yorumlarda arkadaşlar bu arılara maşallah derseniz nazar değmesini istemiyoruz. İnşallah soylarına devam ettiririz. Ee, yorumlarınızı özellikle maşallah e, sözcüğünü bekliyoruz. Sormak istediğiniz olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Bildiğimiz kadarıyla, yaptığımız kadarıyla aktarırız. Uygularsınız ya da uygulamazsınız. Sizin bileceğiniz iş.
E, sizin kararınız, çünkü herkesin bölgesi farklı. Bizim yer İstanbul Şile. E, hemen hemen her videoda da yerimizi söylüyoruz. O günkü hava sıcaklığını söylüyoruz. E, önceki videoları da izlerseniz arkadaşlar, e, özellikle Ekim, Kasım aylarından itibaren e, gelişmelerin nasıl olduğunu görürsünüz. Şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bayram sonrası e, görüşmek ümidiyle e, gördüğünüz gibi iki kovandan da arkadaşların isteği üzerine e, bugün bu çekimleri normalde yapmayacaktım. E, ama yorumlarda arkadaşım birisi birkaç gün sonra bu kovanların halini görmek istiyorum dedi. E, bunların çekimini yaptım. Diğerler için vaktim yok. E, vaktim olsaydı emin olun hepsini de tek tek e, gösterirdim. Çünkü uygulama farklılıkları e, aktarıldıkça şey yapar, e, çoğalır. E, biz de bildiğimizi, yaptığımızı gösteriyoruz arkadaşlar. E, işinize yarayan kısmı inşallah uygularsınız. Bizden bu kadar. Bayram sonrası görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.